Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Reeder S on dokuz Pro kutu açılımı yapıyoruz. Hadi başlayalım. İlk önce kutunun dışından başlayalım. Kutunun dışında bir tane böyle Reeder yazıyor. Burada özellikleri dört gigabayt RAM, üç bin dokuz yüz elli bataryası var. beş, altı virgül beş yüz on yedi ekran, işte inç, altmış dört gigabayt dahili hafıza. Burada da S on dokuz Max altmış dört gigabaytı görebiliyoruz. Şimdi hemen kutuyu açalım. Hemen şöyle kutuyu açalım. Açamadık, açınca geliyorum.
Hala inadına.
Arkadaşlar şu an Reeder'ın kutusunu açtık. Şuradan hemen telefonu çıkaramıyoruz. Çünkü arkadaşlar arkadan kuş konuşma sesi geliyorsa çok özür dilerim. Çünkü çok konuşkan kuşumuz var. Ben bunu da açıp geliyorum. Şu an açtık. O, o, oy. Telefon çıkıyor başta. Telefonu bir başta şuraya bırakalım. İlk önce içindeki şeylere bakalım. Bunun içinde acaba ne var? Hop. Şarj kablosu çıkıyor bir tane. Başka? Bu ne? Bu da kesin şarj adaptörü mü? Yo. Burada bir kare kod var. Sonra burada ne? Bir tane iğne var şey için. Şeyi takmak için. Şimdi şey, oh my god. Bu ne arkadaşlar? Telefon böyle. Arkasında böyle şey var. Çok güzel görünüyor. Neyse. Şöyle içi de böyle siyah. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Sevdiyseniz kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda bunun içini falan da göstereceğiz. Tamamen öğreneceksiniz detaylarını. Görüşürüz ve bay bay.